Merhabalar, Okan Güner ben. Bugün size aracın teknik özellikleri ve LPG kapsamında araca taktığımız parçalar hakkında kısaca bilgi paylaşıyor olacağım. Aracımız fabrika çıkışlı LPG'li diye tanımladığımız bir araç. Yani bunun sebebi de şu, bu araç Honda tarafından tamamen LPG sistemine uyumlu olarak üretilip daha sonra da LPG montajları yapılan bir araç. Yani şu demek aslında aracın en arka tüp kısmından başlayıp öndeki motor odasına kadar bütün aksamları LPG sistemi takılacakmış gibi fabrikada üretiliyor ve buna yönelik olarak sadece araç üzerinde fabrikada üretilirken 20 değişik parça, silindir kapağı gibi, yine emme manifoldu gibi yanma odasının olduğu kısımlar modifikasyona uğrayıp LPG'ye uygun hale getiriliyor. Böylece araç tamamen bu standartlarda gerekli parçalar arasındaki mesafeleri bırakacak şekilde tasarlanıyor. LPG tesisatı alt taraftan geçerek motor odasına kadar geliyor ve tesisatın geçtiği tüm noktalar özel olarak tasarlanmış ve fren hortumları, egzoz gibi parçalardan gerekli mesafeler bırakılarak geçilecek şekilde tasarlanmış durumda. Bu da şuna yarıyor aslında. Bir araç tasarlanırken parçalar arasında özellikle güvenlik donanımı, yakıt sistemi, fren sistemi ve egzoz sisteminin birbirinden uzak tasarlanması lazım ki birbirinin ısıl etkileşiminden etkilenmesinler ve güvenlik problemi oluşmasın. Bu araç bunu %100 sağlıyor ve bu sayede zaten uygunluk onaylarını almış bir aracımız. Arka kısımda bulunan dolum ağzımızda doğrudan benzin kapağının iç tarafında tasarlanmış ve ergonomik bir dolum ağzı. Bu sayede de özellikle petrol istasyonlarında dolum çok daha kolay ve dışarıdan da aracın kaportasının delinmesine gerek kalmadan bir montaj yapıyoruz ve estetik olarak da güzel duruyor. Son olarak motor odasına geldiğimiz zaman da burada ana parçalarımız var. Ön tarafta gördüğünüz gibi bu araca özel olarak tasarlanmış yaklaşık 90 tane parça var, LPG parçamız var. Örneğin regülatör gibi, enjeksiyon gibi, araç beyni gibi, LPG beyni gibi parçalar tamamen bu araca özel tasarlanıyor. Baktığımız zaman regülatör ve filtreler tek bir montaja hazır halde bize geliyor ve özel bükümleri verilmiş şekilde doğrudan araca takılabilecek şekilde ayarlanmış. Tamamen %100 bir OEM, yani bizim dediğimiz gibi araca hazır bir parça olarak geliyor ve montajı yapılıyor hızlı bir şekilde. Yine en önemli parçalarımızdan birisi araç beyni. Bu LPG beyni tamamen bu aracın teknik özelliklerine göre İtalya, Japonya'da ve Türkiye'deki Ar-Ge faaliyetleri sonunda geliştirilmiş ve testleri yapılmış bir parça. Ve bu şekilde araca takılıyor ki %100 verimliliği sağlasın. Bu parçaların montajı sırasında da tamamen bir hat mantığıyla çalışıyoruz. Yani araç hattın başından girip sonuna normal seri üretim bir araç gibi 15 dakikada tüm montajı yapılarak çıkmış oluyor. Montajlar yapıldıktan sonra da gerekli güvenlik kontrollerini yapıyor oluyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi düz bir benzinli motora siz LPG taktığınız zaman benzinin yanma sıcaklığı, LPG'nin yanma sıcaklığından kaynaklanan farktan dolayı LPG daha yüksek yanma sıcaklığına sahiptir. Zaman içerisinde böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi bizim aracımızın özellikle yanma odası, emme manifoldları Ve doğrudan yanma odasına LPG'yi enjekte ettiğimiz tüplerimiz dahi özel olarak tasarlanmış ve verimliliği arttırmaya yönelik tasarlanmış parçalar. Yani dayanım olarak da yanma odasının dayanımı normal benzinli versiyonuna göre daha yüksek seviyede. Biz bu araca normal benzinli bir aracımızda olduğu gibi 6 yıl garantiyi veriyoruz. LPG tankı örneğin tamamen bu iş için tasarlanmış. Yani kurşun geçirmez bir tank. Yani şu demek, normal bir tüpü bagaj havuzuna oturttuğunuz zaman düz durmayabilir ama bizim tüpümüzde tamamen bu aracın bagaj havuzuna oturtacak şekilde ayakları dahi düzgün şekilde tasarlanmış durumda ve dümdüz durması ve bagajdan herhangi bir kayıp olmaması sağlanıyor. LPG tehlikeli bir gaz değil aslında. LPG zehirli bir gaz da değil. Tamamen mesela kokusundan dolayı insanların böyle bir algısı var ama koku sonradan eklenen bir materyal LPG. Bir sızıntı olması durumunda fark edilsin diye ki LPG havadan ağır olduğu için zaten yere çöken bir gaz. Ya oksijeni boğduğu için yere çöktüğü zaman tehlikeler arz edebilir ama bunun için de zaten son dönemde regülasyonlarda da değişiklik yapıp özellikle otoparklarda alt havalandırmalar devreye alınıyor LPG sistemi için. 5 barın üzerinde basınçlara dayanabilir ve çok yüksek sıcaklıklara ve basınçlara çıktığı zaman yani benzin tankından daha geç deforme olabilecek bir tank. Öyle söyleyebiliriz. O yüzden LPG fabrika çıkışlı olarak, kuralına uygun olarak yapılan LPG %100 güvenlidir. Aracın montajı bittikten sonra biz 15 farklı noktada LPG ile ilgili sızdırmazlık kontrollerini hat üzerinde yapıyoruz, hattan çıkmadan. Bu kontrolleri yaptıktan sonra tek tek ilgili alanlarda sıkıntı olmadığına dair işaretlemeleri arkadaşlarımız markalama şeklinde yapıyorlar. LPG dolumundan sonra son kontrole giriyor aracımız. Burada yakıt tankı, dolum ağzı ve motor odası kısımlarında %100 gaz kaçak kontrolleri yapılıyor. Ve bu kontroller yapıldıktan sonra araç onay alıyor. Aracımız WLTP tarafından zaten onaylanmış bir araç. Yani şu demek, bu araç homologasyon onayını almış, bizim hattımızdan çıktığı anda satılabilir. Benzinli bir araç nasıl doğrudan bayiye sevk edilip satılabiliyorsa bu araç da sevk edilip satılabilir durumunda. Ama dışarıda takılan araçlarda bu durum farklı. Siz LPG sistemini taktırdıktan sonra aracı muayeneye götürmeniz lazım ve 2 yılda bir bunun periyodik muayeneye girmesi lazım. Bu aracın onlardan farklı olarak uygunluk onayları alındığı için de bu araç satıldıktan sonra tıpkı benzinli bir araç gibi 3 sene sonunda muayeneye girecek bir araç ve doğrudan piyasaya çıkabilecek bir araç. %100 güvenli olarak onaylanmış ve Honda garantisi altında satılan bir araç. Müşterilerimiz güvenle bu aracı kullanabilirler. Biz aracımızın her zaman arkasındayız ve güvenli bir şekilde üretmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Aygaz Otogaz.